Usta Öğretici kanalından hepinize selamlar. Ben Ali. Bugün sizlere yapması ve yemesi çok eğlenceli paneli çıtır sosis tarifi vereceğim. Ve sıra geldi tadıma. En sevdiğimiz an biliyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum. Yapmasını öğrenmek biraz vakit aldı. Şimdi sizlere detayları paylaşacağım. Önce bir tadına bakalım. Şöyle sade tadına bakmak istiyorum. Çok, çok lezzetliymiş. Aa, çok lezzetliymiş. İlk defa yapıyorum ben de sizin gibi internette gördüm bu tarifi. Sosisin üzerine o krep hamurunu yapıştırmak biraz zor. Bandırdıktan sonra bekletiyorsunuz. İyice üzerindeki süzülüyor. Hemen galeta ununa bulayıp tavaya atmanız gerekiyor. Bu da önemli, öbür türlü akıyor. Benim izlediğim videoda bunlardan bahsetmiyorlardı. Dolayısıyla ilk birkaç tane yaptığımız, hatta göstermek istiyorum şöyle. Şöyle yamuk oldu. <laughs> Yine çok lezzetli ama görüntü olarak yamuk. Dolayısıyla buna dikkat edin. Bir de derin bir tavada bolca yağda kızartın. Çünkü sosisi koyduğunuzda komple yağ batması lazım. Öbür türlü üst tarafta kalanlar, hamur kısım yine aşağı doğru akıyor. Şeklinizi bozuyor. Bunun haricinde çok lezzetli. Bakın inanın çok lezzetli. Çocuklarınıza, eşlerinize, dostlarınıza, misafirlerinize bunu mutlaka yapın. Kahvaltıların vazgeçilmez olacak bence. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.